Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta hardcore demeyeceğim tabii ki. <laughs> Hardcore'luk bir durum yok bunun. İşte Minecraft'ta modlu survival yapıyoruz şu anlık. Ben bir önceki bölüm birazcık yanlış söyledim. Bunlar ne diyeceksiniz? Tarlayı büyüttüm bir. Onun dışında buraya da bir tane çiftlik yaptım. Çiftliğin yapılış videosu var ama bunun üstünü camla kapatmak birazcık fazla uzun sürdüğü için onu yapamadım. Onun dışında buraya da balık tutmak için güzel bir yer yaptım. Burada da şöyle derin bir yer var. Ayrıca Hasapros 07 22 ve Alpa da burada olacak. Ben kendilerine çoktan eşya verdim. Normalde burada 4 tane mızrak olacaktı ama onları da verdiğim için şu anda 2 tane var. Her birine hem mızrak verdim hem de demirden bende olduğu gibi kazma, balta, kürek, pardon kılıç, kazma, balta, taş, kürek, bir adet kalkan ve bir adet de şey verdim işte, kova verdim. İstediklerini yaparlar öyle. Şu anda oyunda hafif bir bug var. Heh. Burayı da Hasan arkadaşımız bir ara bu kadar, yani normalde yarıya kadardı bugün ilk girdiğimizde. Daha sonrasında Hasan'a ben bıraktım. Bu hale getirdi. Hayvanları çiftleştirmedi ama olsun yani, o kısmı da biz yaparız. Bu arada benim fikrim şu. Burası komple böyle buğday olacak. Burası komple havuç olacak. Şu taraf patates olacak. Buraya başka bir şey ekleriz. Ya da burada karpuz olur, burada patates havuç olur falan. Yani bu şey, bu kısım biraz şu anda tam bir belirgin falan değil. Yani o yüzden tam bir şey söyleyemeyeceğim. Öyle yani. Heh, tamam. No. Oh, iyi, güzel. Tamamdır. Bugün yapacağımız şey ise kendimize bir tane sandık odası yapacağız. Bu arkamdaki çiftliğin yapılış videosunu şu anda biraz bu konuşma bittikten sonra izliyor olacaksınız. Arkasına müzik de koydum. İlk defa müzik ekliyorum. <laughs> Müzik kötü. Ondan ben
Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Şöyle bir şey var. Yani şöyle yan taraflardan inecek, hatta burada görüyorsunuzdur bizimkilerin yataklarını. Almadılar daha. Birazcık burada yaşayacaklar. Ya, neyse, düzeltirim ben sonra onu. Yani şöyle şuradan bir tane yol yapayım diyorum ben. Şöyle dönen bir tane aşağı doğru giden. Şöyle iki blokluk. Lan. Burada böyle bir yer mi vardı ya? Ben bir yerin üstünü kapattığımı hiç hatırlamıyorum ama. Neyse, şu anda bununla uğraşacak değilim. Şöyle birazcık daha aşağı doğru inecek. Mecbur buna. Yani şöyle bir 55'e kadar inelim biz ya. Aynen, 55 iyidir. 56 ve şöyle de bir 55 yaparız. Mis. Buradan böyle bir alanımızı açarız. Allah'ım yarabbim ya, bunlar niye burada? Ya bir gel. Yakın bir zamanda köy bulursam ne mutlu bana. Ne güzel totem falan alırım. Mesela şunları da bir şuraya koy. Aa, ben önceden öldürmemiş miydim bunlardan ya hiç? Çok iyi hatırlıyorum bir ara. Aa doğru, tamam hatırladım. Bir ara siz yokken ben oynarken bunlar bir benim yanıma gelmişlerdi. İşte o zaman ben öldürdüm diye hatırladım da bir. Öldürmemiştim ben o sırada. Şey olmuştu ya. Onlar yok olmuştu direkt. Bir süre ben geceydi. Uyuyacaktım o yüzden. 80'e kadar ideal ya. Kaçtan kaça kadar geldiğimi hiç hatırlamıyorum ama yani 80'e kadar idealdir herhalde ya. Hafiften bir yuvarlak bir şey yapasım var benim açıkçası. O yüzden bir tam olarak ne kadar geldiğime bir bakayım şurayı da kazaraktan. Oh, dışarıda bir sigara içiyor. Çok kötü kokusu geldi şu anda bunun. Ay, oh. Şimdi şuradan girdik desek böyle gidiyoruz. 66'dan 80 çıkarsak 14. Tamam, iyi, güzel. 14 şöyle yanlardan. Hatta şey yapalım şöyle. Şöyle iki tane böyle. Önceden bir ara yapmıştım. Hatırlıyorsunuzdur. Naruto Craft'ı izlediyseniz. Çoğunluk izlemediği için yani bilmiyordur. Ondan çok eminim. Öyle ya. Aynı oradaki böyle gideriz. Daha sonrasında da tekrardan buraları bir kazarız da burası biraz fazla küçük oldu. Ben bir bunu 24'e tamamlayayım.
Evet, en sonunda alt katı bitirdik. Şu anlık görünüşü bu şekilde. Nether'a gittiğimiz zaman buraya bir tane glowstone, birkaç tane glowstone toplayıp buraya güneş şeklinde ya da bir tane top şeklinde koyacağım. Onun haricinde şimdilik yapmamız gereken şey bol bol sandık. İki stack odun yeter herhalde. Yapacağımız sandıklar için. Yani umarım yeter. Yetmezse de artık yani yapacak bir şey yok yani, o kadar sandık yaptık yani. Bir de yetmiyormuş. Ay ne gülerim. Yetmesi lazım artık bir zahmet. Heh, tam bir 64'lük sandık çıkıyor. Mis. Haba. Şimdi hızlıca yerleştirmeye başlayalım. Au. Ay dur, yanlış oldu. Şurayı bir şunu. Ha aldım, güzel. Oyun kasıyor. Şuraya zırhlarımı koyarım. Lan. Ha, ananı arvadını. Lan. Burada. Aa dur lan. Yo burada. He, ben burayı şey yapmışım. Burayı bir blok daha olacak şekilde ayarlamışım. O yüzden bir an korktum. Neyse, hatta daha iyi olur. Şöyle yan yan koyarız. Ben buraları en son bir düzenlerim zaten. Kesik kesik konuşuyorum bir de. Aferin bana. Hep büyük bir başarı yakaladım şu an. Hızlıca bir yukarıdan birazcık şu taş tuğlalardan alayım. Kesinlikle birazcık. Evet, hızlıca şöyle yerleştirelim. Aklımda böyle bir şey yapmak yoktu ama bu kesinlikle çok daha iyi olur. Hem bu şekilde sandıkları yan yan koyup yer tasarrufu da yaparız. Hani şu iki köşe hani yapmışım da şuraları niyeyse öyle yapmamışım. Niye yapmadım acaba?
Tamam, güzel. Şöyle şunları koyalım şöyle. Şimdi şu balıktan da yiyelim biraz. Acıktık. Heh, bu normalde 99 dakika bu arada. Yani ne kadar uzun burada kaldığımı siz düşünün. Bir saniye, bir şey denemek istiyorum şu anda. Sadece bir deney için bir şey yapmam lazım. Şimdi bir bakalım. Niye bu yarım blokta olmuyor da üstüne merdiven koyduğumuzda oluyor? Hatta merdivenin halini de göstereyim. Merdivende niye açılıyor? Asıl yarım basamakta açılması gerekmiyor mu bunun? Nasıl bir mantık bu? Neyse, ben bunların üst tarafına bir ara merdiven yerleştiririm. Üçüncü kısmı daha dolduramayız zaten hiç. Hiç diyorum ama yani kesin bir şeyle doldururum ben bir ara. Lan 64'lük şey bana yetmedi be. Bu birazcık sorun olacak gibi. Şu tarafta yok, burada da yok, tamam. Hemen şuralara değil, tamam. Aynı oradaki gibi yapalım. Tamam ya, böyle iyi bence burası. Ben buraya eşyaları yerleştiririm. Bu bölümde bayağı olmuştur artık. Herhalde. Olmadıysa da artık bu bölüm kısa keselim artık. Çünkü yapacak ne yazık ki başka işlerim var. Ayrıca bu bölümü bugüne yetiştirmem lazım. Çünkü yarın ya da o civarlarda bir gün. Ya yarın ya yarından sonra bu bölümü atmam lazım. Çünkü diğer türlü zamanım yok. Birkaç gün boyunca full dışarıda olmam gerekiyor ne yazık ki. Yarın kursum var. Ayrıca okul bizi bir geziye falan götürecek işte. O yüzden yarın burada olamayacağım. O yüzden video çekemeyeceğim. Cuma günü arkadaşlarla plan yaptık. Onlarla beraber oynayacağız. O yüzden yarın da olmaz. Cumartesi günü sabahın 9'undan akşama kadar gene bizim dershanede şey olacak. Neydi onun adı? Kurs olacak gene. Bu seferki kursta tüm konuları tekrar edecekler işte. Öyle yani, zamanım yok birkaç gün. Hafta sonunda gene sınava sokacaklar beni. 8. sınıf olmak zor bir şey. Hadi sen de kasma artık. Evet. Şimdi hızlıca şuralarda bir çapaladık mı? Heh, ne güzel. Bu arada bunları kendini toplaması kesinlikle daha eğlenceli. Normalde otomatik yapardım. 8, 7 tane koyardım aşağı doğru. Daha sonrasında diğerlerini koyardım falan da. Fikrimi değiştirdim. Öyle yaptığın zaman tadı çıkmıyor ya. Tarlayı kendin elinle dikeceksin.
Diğer türlü hiçbir zevki çıkmıyor. Ha koskocaman tarla yapmışsın. Ha minicik şey yapmışsın yani. Koskocaman tarla yaptığına değmiyor resmen. Ay ay. Biraz uğraştırıcı ama emek vermeden hiçbir şey de olmuyor ne yazık ki. O yüzden yapacak bir şey yok. Belki yarın bizim kilerin videosunu da çekeriz. Yani olabilir belki. Ay yarın dedim. Bu cuma. Kermes olduğu için gitmeyeceğiz sonuçta. Yani %80-90 belki onların. Evet, %80 ihtimale kadar gidip, yüzdelik ihtimale kadar gidip daha sonrasında belki demek de tam benlik bir şey. Cümleyi de yanlış kurdum. Yani %50 ihtimalle falan öyle bir şeyler olacak. Yani onlar da inşallah başlayacak bu şeye. İnşallah tabii. Çünkü başlamama ihtimalleri var mı? Hayır yok, o kadar onlara eşya verdim ben. Ben o kadar eşyayı onlara buraya benimle beraber başlasınlar ki burada tek başıma olduğum için canım sıkılmasın diye verdim. O yüzden burada benimle beraber olacaklar. Güçlü mızrak bile verdim yani. Onu genelde çıkarması zordur da yani bizim buralarda niyeyse. La buradaki odunlar niye gidip kırılıyor ya? Hayır, odunlar direkt de yok oluyor. Bu tavuklar bir gün kaçacak. Bundan eminim ben artık. Buraya odun değil ya, çit koyacağım ben direkt. Hiç uğraşamam. Neyse, o zaman bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.